Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıla ve Mira ile bugün çöplük slime yapacağız. Elimizdeki bütün yapmış olduğumuz slime'ları şimdi e, geniş bir kovanın içerisine arkadaşlar birleştireceğiz. Evet şimdi Sıla'nınkisini.
Ben bunu elleyebilir miyim?
Hayır ellemeden dökelim bence.
Evet ellemek istiyorum.
Sadece elleyen ben olur. Böyle yeşil toplar var. Aa, akıyor kızlar.
Köfte gibi akıyor.
Ay ay ay, ay kızlar. Bakalım nasıl bir slime çıkacak <laughs> meydana. Kovamızı alalım mı İzzet abisi?
Hay baba ver ver.
Tabii. Evet, İzzet abiniz.
Oo çok büyük arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde gördüğünüz bütün slime'ları e, karıştıracağız ama e, cıvık da olabilir.
Nasıl bunu?
Ay çok cıvıkmış o.
Ben bunu ellemeyeceğim.
Bence de direkt şöyle. Sıla'cığım bu ne ya?
Ay.
Kenarı lastiği bile çıktı şeyin.
Akıntısı çok.
<laughs> Çıkacak.
Ay.
O da mı cıvık?
Cıvık cıvık.
Ha Sıla seninki de cıvık mavi.
Şöyle.
Bir dök bakalım. Ve uuu cıvık cıvık. Ver ben hemen dibini şey yapayım şöyle akıtayım sıyırayım. Siz yenilerini açın bana. Tamam.
Ay
Benim elim.
Olsun olsun devam et bir şey olmaz.
arkadaşlar ya yengine bakın.
Devam et.
Tut. Anne yengine bak.
Ay o tam böyle turuncu. Getir onu da çorba gibi olmuş o ya. Çorba slime.
Vallahi canım.
Dök bakalım onu da.
Arkadaşlar bu beyaz bir şey.
Aç bir tane daha şunu aç. Ver bana şimdi.
Buna sen elini sokma.
<laughs> Bayağı çorba olmuş bu slime'lar. Evet şimdi Sıla'nınkisini.
Ben bunu elleyebilir miyim?
Hayır ellemeden dökelim bence.
E ben ellemek istiyorum.
Sadece elleyen ben olur. Ama o da cıvık. Şunu da şuraya aktarayım şöyle. Hii, çok güzel bir renk.
Hmm.
İçine içine. Bu biraz kahverengi gibi. Ver bakalım biraz.
Mor da kahverengine dönüşmüş.
Mor kahveye dönüşmüş gibi ama aktıkça da.
Ama bana slime...
Dur.
Ya şu altın rengi verin.
Evet. Aşağıdan dökersen anneciğim bana sıçratmadan.
Ben annemin yaptığı slime arkadaşlar hatırlıyorsanız. Arkadaşlar ben bunu elleyeceğim anne.
Bunu ben mi yapmıştım? Tamam elle bakalım. Bayağı cıvık. Dibinde bir tane şöyle sert buldum ama. İçine içine.
Ay!
Ama içine aktarmadım. Mira bakmadan koyma. Hepsi dışına gitti arkadaşlar.
Ay elime bulaştı benim.
Getir getir aktı. Hemen iç- ay rengi çok güzelmiş ama. Çok güzel bir pembe.
Ben yaptım bunu.
Evet.
Çorba oldu bu arkadaş.
Bu yaptığımız slime'ları arkadaşlar izlemediyseniz bu arada izleyebilirsiniz.
Kapaktan.
Fun twins e, kanalına bakın.
Arkadaşlar bize galiba boyaz gerekiyor.
Ver. Bu da cıvık. Evet bu da cıvıkmış ya. Bu da cıvıkmış.
Kalpli buldum.
Çek bakayım bir dakika boraks katıyorum kıza.
Arkadaşlar bakar mısınız? Elimde kalp var.
Bir dakika anneciğim ben boraks katıyorum.
Kalp var elimde.
Bir bakalım önce kıvamına. Olacak mı acaba? Bir, bir dakika ben bir bakayım.
Bence bu yetmez.
Bakın. Bu daha tam çözülmemiş. Bence yeter kızlar bir bakalım. Aşağıdan kovanın içinde yapın kovanın içinde. Aa sanki evet etkileniyor gibi geldi şimdi.
Birazcık daha boyax. Boyax bitti mi?
Bakayım bir. Ben de şöyle şey yapayım. Kıvama getirmeye çalışayım.
Ver ver ver.
Arkadaşlar ne kadar cıvık ya. İçinde de böyle renk.
Ay.
Ay onu bile içine attın. Mira kendini slime'a sürüyorsun dikkat et. Mira şuradaki slime alsana. Hep sürdün kendini Mira.
Bakayım. Hala cıvık. Hala cıvık gördüğünüz gibi. Bu slime ile oynanmaz bence kızlar. Tam bir çöplük slime oldu. Tam bir çöplük slime.
Açalım şunu.
Bakayım. Evet boraksı Sıla ve Mira e, döküyorlar ama çok da etkilenmiyor.
Açar mısın baba? Çok şey oldu.
Slime slime'lıktan çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle bir hafif bir şey oldu ama çok da değil.
İyice diplerini de al. Dip dip kısımlarında da var bak. Heh, evet.
Alıyorum alıyorum.
Boyası bitti mi?
Karıştırdıkça boraks bitti.
Bakayım biraz sertleşmeye başladı ama.
Sertleşir, sertleşir.
Evet. Değil mi?
Ay.
Biraz sertleşmeye başladı mı kızlar?
Aa!
Bir dakika dur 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 dışarıya akıtıyorsun Miracığım lütfen yavaş. Arkadaşlar biz şimdi e, biraz daha boraks koy. Kızlar biraz daha boraks koyun. Ben de köpük sıkacağım bu arada bakalım. Köpük çünkü hiç olmadı. O kadar koymamıza rağmen boraks. Yavaş ama tamam mı? Yukarıdan şey yapın kızlar.
Hani iyice koy tıraş köpüğünü.
Tıraş köpüğü de bitmiş galiba. Dur.
Nereye koyayım bunu? Ay oluyor oluyor. Ay oluyor oluyor.
Şey boraks koyun bence biraz daha.
Tamam tamam yapma.
Ama aşağıdan yapın tamam mı boraksı?
Anne oluyor biraz.
Boraks şunun içine at Sıla.
Yavaş. Aşağıdan yapın çünkü şey gözümüze falan sıçrayabilir.
Sıla bunun içine at tamam mı?
Arkadaşlar şimdi cıvık. Şuna bakar mısınız? Şelale gibi akıyor.
Evet. Bu tutmaz bence.
Şelale.
Bakar mısınız? Şelale.
Akıtalım mı şeyden? Şelale yapalım mı?
Neydi?
Çöplük slime'dan şelale yaptık.
Peki nereden kıracağız?
Şeyden kaydıraktan.
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar biz slime şelalesi yapmaya karar verdik. Çünkü e, slime'ımız böyle çok oynanacak bir kıvamda olmadı. O yüzden kaydıraktan Sıla ve Mira'nın kaydırağından akıtacağız.
Hadi.
Şelale gibi akıtacağız şimdi. Dur bakalım. Bakalım nasıl akacak kızlar. Rengi de çikolata gibi böyle pembe ve yeşil toplar var.
Aa!
Aa, akıyor kızlar.
Köfte gibi akıyor.
Ay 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 kızlar. Bakar mısınız şuna ya?
Bana bakın bir.
Gerçekten de slime şelalesi oldu. Değil mi?
Arkadaşlar. Elleyebilir miyim?
Hayır.
Dur bir dakika ellemeyin aksın. Ay dur.
Ha şelaleye bak. Nasıl geliyor Gönül?
Arkaya da gidecek herhalde. Vallahi arkaya da gidebilir yani.
Gidiyor mu? Yok yok gitmiyor.
Ama gidecek gibi. Aa toplar var bir de içinde. Arkadaşlar gördünüz mü slime şelalesini?
Anne anne şimdi akıyor. Anne şimdi akıyor.
Çöplük slime'dan çöplük slime'dan şelale yaptık
Gönül buraya bak buraya.
Anne ne oynayayım anne.
arkadaşlar. Elle anneciğim eline yapışır ama çok çünkü şey olmadı. Katı olmadığı için şelale yaptık. İçindekini de şöyle ben şey yapayım.
Aha.
Dur. Şunları da şöyle.
Sımsıcak olmuş.
Dibi sanki şey sertleşmiş gibi. Bayağı bir boraks harcadık ama değil mi?
Çekil bakayım. Evet Mira çekil bakayım bir.
Bayağı bir boraks harcadık da.
Bak nasıl nasıl akıyor nasıl akıyor.
Evet.
Bakın arkadaşlar baya ay şöyle yapıp şunu şöyle akıtmam lazım.
Galiba bu taşıyacak.
Taşıyor mu oradan da? E şelale tabii adı şelale taşar. Bakın dibi biraz sertleşmiş ama yok yine de fazla değil. Yine de maalesef.
Biraz şu tarafa doğru kaydırağı koysana. Oraya da aksın.
Nereye? Şuraya mı?
Hayır şu kaydırağı. Çıkın kızlar biraz. Bu tarafa. Kaydırağı bu tarafa biraz. Burası doldu çünkü. Ayağınla itsene biraz bu tarafa.
Hmm.
Hah, evet evet it, it, it.
Şöyle mi? Dur. Şey olacak ama bir dakika dur.
Kaldır biraz.
Dur dur.
Aha. Dur. Neyse.
Evet. Böylelikle slime şelalemiz de oldu.
Ben birazcık şöyle şöyle yapayım da birazcık daha çabuk aksın.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Son anda böyle
Slime şelalesi.
Katılıyor bu.
Evet.
Evet.
Anne birazcık katılaşması gitti sanki.
Hayır gene de cıvık arkadaşlar bakın.
Aa, katı.
Cıvık olmasa zaten akmazdı. Bakar mısınız? Su gibi hemen bakın şimdi bak. Şöyle alıyorum bak görüyor musunuz? Hemen akıyor. Ay.
Aa, saçım bulaştı.
Saçını.
Ama buradan belli baksana.
Evet.
Saçımdan mumlar falan bulaştı.
Nasıl akıyor.
Evet. Güzel oldu. Evet şelale yaptık böylelikle.
Sımsıcak olmuş anne.
Arkadaşlar e, Sıla ve Mira'nın slime şelalesini e, inşallah beğenmişsinizdir. E, biz bununla birazcık oynayacağız böyle değil mi Sıla Mira?
Evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Slime videoları istiyorsanız lütfen e, Oyuna Gel kanalına yorumlarınızı gönderin.
Evet.
Oraya yazabilirsiniz.
Like atmayı, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet yorumlarınızı Oyuna Gel, Oyuna Gel kanalına yazın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ben yorumlarınızı okuyorum. E, oraya da videolar atıyorum artık. Oradan bizi de takip edebilirsiniz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Aa.